Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mete. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beşiktaş kariyerimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde gayet güzel maçlar geçirmiştik diyebilirim. üç tane maç oynamıştık galiba. Ve sonra A ikideki oyuncuları göstermiştim. Kiralık giden oyuncuları son beş altı dakika anlatmıştım. E, onun dışında Fenerbahçe derbisiyle başlayacağız bugün. E, yani ligde gördüğünüz gibi Fenerbahçe dördüncü sırada, bayağı onlara puan farkı açmışız. İyi bir takımlar çünkü güzel oyuncuları var. Ama Ozan Tufan, Mert Hakan, Tisserand, Tolga, Murat Sağlam gibi oyuncuları eksik. E, kalecisi biraz tehlikeli Altay. E, Tete fırsatçı bir golcü. Daha doğrusu önde basan bir oyuncu. E, Ferdi var, iyi bir kanat. Deniz var. Samat da iyi bir forvet. Dikkat etmemiz lazım. E, biraz zor bir maç olacak. E, kadroyu hazırlayıp maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Bakalım neler yapacağız Fenerbahçe'ye karşı. Zor bir maç olacak. E, bu arada Montero yedeklerde, bildiğiniz gibi onu kiralamıştık ama takıma geri çağırdık. Şans bulmuyordu. E, seneye onu rotasyon oyuncusu olarak devam ettireceğim. Sonraki senelerde de bakacağız e, durumuna. Baktık iyi bir pasör stoper olma yolunda devam ediyor. E, o zaman e, garanti ilk on bir oynatmaya devam edeceğiz onu. Onun dışında başka bir eksiğimiz, gediğimiz hiçbir şeyimiz yok. Rozier, Talisca attı golünü. Dakika iki, gol bir. İyi başladık maça. Umarım böyle devam ederiz. N'Koudou direkt Altay'ın kucağına attı. Bir kontra atak şimdi. Ferdi, Livakovic güzel kapattı. İlk şut geldi Fenerbahçe'den. Evet, etkili geliyorlar bu dakikalarda Fenerbahçe. Luis Gustavo dışarı vurdu. Onun da profiline bakmak lazım. Yaşlandığı için düşmüş olabilir. Aynen. Oyuna başladığında galiba beş miydi? Pardon. altı veya yedi tane yeşil özelliği vardı. Şu an üçe kadar gerilemiş. Yaşlandığından dolayı. Ama hala iş yapacak kapasitede. Christensen korner. Şimdi bir orta daha. Ön direkte kimse vuramadı. Ortada geçen bir maç bence şu an. Ee, biraz taktik değişikliğine gidebiliriz. Bu arada Thiam karşı karşıya. Thiam'ın özellikleri de bayağı iyi gelişmiş. Şöyle göstereyim. Mame Thiam. Bence gayet güzel bir profil. Ya düz bir profil ama rotasyon anlamında çok iyi bir oyuncu olur. Keşke Gökhan Töre ile çıksaydım bu maça. Çünkü e, Hasic erkenden yoruldu. E, ikinci yarı alsam daha mantıklı olabilirdi Hasic'i. Şu an ne yapabiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Abubakar, Abubakar'a çok top gelmedi bu maç. Ee, Onu komple forvet oynatabiliriz ama pres yapan forvet de şu an daha mantıklı. E, taktiğimizi bir daha şöyle şey yapalım. İkinci yarıya başlayalım Fenerbahçe maçına. Bakalım ikinci yarıda taktik değişikliklerimizi yaparız diye düşünüyorum. bir sıfır güzel bir skor. Zor bir maç zaten. E, ama evimizde oynadığımız için biraz daha rahat olmamız gerekiyordu. Biraz etkisiz oynuyoruz. Bir de rakibin çok eksikleri var gerçekten. Orta saha sayıda çok eksik. Yani arkada Denizli falan oynatıyorlar o derece. Evet, bir atak daha. Mehmet Yam. Golü yedik. Vasquez oyuna girmiş. Alvaro Vasquez. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Şimdi Aboubakar çok iyi oynayamadı. Hlozek forvet oynayamaz diye düşünüyorum. E, bu yüzden güvenim oyuna alalım. E, taktik değişikliğine gitsek mi ya? Bence gidelim. Yoksa bu maç kaybedeceğiz. Puan kaybedeceğiz daha doğrusu. Şöyle herkesi bir anda hazırlıyorum. Mari buraya. N'Koudou buraya. Şuraya Hlozek. Stopere Monteiro'yu aldım. Monteiro'nun hava topu var mıydı? Var. Tamam. Taktik değişikliğine gittik. Bakalım. Fenerbahçe etkili oynuyor nedense. Normalde bu kadar etkili oynayan yoktu karşımızda. Yani Avrupa takımları hariç. Biraz zorlandık bu maç. Taktik değişikliğine gittim. üç puanı almamız lazım çünkü. Bir oyuncu değişikliği daha yapacağım. Ee, Aboubakar çıkmasın. Aboubakar çıkmasın. Şöyle bir gezen oyun kurucu yapsak daha mantıklı olur ya Mensah'a. Ah be Aboubakar'ım. Aa, atıyorduk. Bir durdur. Durdur abi oyunu. Aboubakar çok yoruldu. E, onun dışında orta sahaya değişiklik yapabiliriz. Mensah'ı çıkartıp şöyle İliç'i alsak daha mantıklı olacak. E, daha sonra Dorukhan'ı mı alsak? Sangare yerine Dorukhan'ı da alacağım. Başka değişiklik hakkımız kalmadı. Gökhan'ı alabilirdik ama ihtiyacımız yok şu anda.
Bakalım üç değişiklik hakkımızı kullandık. Son dakikalara bakalım nasıl gireceğiz. Bir ortada geçmedi. Vurdu İliç. Olmadı. Son dakikalar vallahi. Son şanslarımız. Evet, iyi değerlendiremedik. Ee, bir puan iyidir. Yani üç puanı kaybetmektense bir puan almayı tercih ederiz her zaman. Bir puan fena değil ya. Derbi maçı olduğu için zor bir maçtı. Normalde bu kadar zorlanacağımızı düşünmüyordum. Baya kötü oynadık bu arada. Ligde de beşinci beraberliğimizi aldık. Ya bayağıdır şöyle puan kaybına başladık liglerde. Normalde hiç yani beraberlik falan da almıyorduk. O biraz kötü oldu. Neyse, çok sıkıntı yok. E, bu arada N'Koudou ile sözleşme uzatıyorum. Şöyle göstereyim hatta, bir gün ilerleyelim. E, uzatmasaydım sezon sonu, önümüzdeki sezon sözleşmesi bitiyordu. iki buçuktan ikiye kadar indi. E, güzel bir indirim yaptı. Teşekkür ediyoruz. E, önümüzdeki sezon yine onu tutmayı düşünüyorum şu anda. E, Emre Bilgin'le kaleci antrenmanını bitirmiş. Daha doğrusu akıl hocalığını. Milli takıma gidenler bu şekilde istatistikleri. Hlozek yine gol attı. Hem de iki asist yapmış genç tak-, e, Çek milli takımında. Bu sezon kırk maça çıkmış bu arada Hlozek, o da ilginç. E, öyle. E, Rize maçına doğru geçelim. Evet, Rize Spor maçına başladık arkadaşlar. Bakalım. Rakipte sadece Doğan Erdoğan eksik orta saha oyuncusu. Onun dışında eksikleri bulunmuyor. Bugün Gökhan Töre ile çıktım. Doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Hasic'i ikinci yarıda almak daha mantıklı. İlk atak Rize'den geldi. Güzel. İyi savunduk. Talisca kontratağa çıkamadık. N'Koudou rakibini geçti. Abubakar vurdu. Gökhan'a gelmedi. üç puan önemli ya. Almamız lazım. Gökhan, Mensah, N'Koudou dışarıya. Bakalım. Rakip takımın kalecisi de çok iyi gerçekten. Milli takıma da seçiliyordur diye düşünüyorum Gökhan. Bayağı iyi bence. Refleks anlamında çok iyi de elle kontrolü çok iyi değil. Rıdvan, N'Koudou, Gökhan Akkan. Evet, ilk yarı böyle bitti galiba. Aynen. İlk yarıda gol yok. Ee, ikinci yarıda nasıl bir şey yapabiliriz? Ee, Rıdvan yerine Süleyman'ı alacağım. Ee, Süleyman çok daha güzel bir kanat bek olarak gözüküyor. E, tabii hız anlamında iyi değil. Rıdvan hız anlamında daha iyi. E, şimdilik bir böyle yapalım. Süleyman'da orta olduğu için biraz daha avantajlı. Rıdvan'da orta dokuz. Çok düşük. Ama onda da top sürme çok iyi. Pas iyi. Top kapma iyi. Teknik iyi. Bakalım ilk yarı, ikinci yarıya bir değişiklik hakkımızı kullanarak başladık. Umarım doğru bir tercih yapmışımdır. Evet, etkili bir yer. Çok etkili bir yer hem de. Güzel. Takım nedense böyle topu kontrol etmek istemiyor gibi ya. Ne yapsam bilmiyorum şu an. Bir durduracağım oyunu. Evet, değişiklik hakkımızı kullandık. Sağ beke Dorukhan'ı aldık. Orta sahada İliç'i aldık. Talisca yerine. Taktik bozuldu gibi ya. Anlamadım ama nedense işlemiyor yani son maçlarda. Asic vurdu. Dönen topla Jovanjic kendi kalesine attı ama Abubakar'a yazabilirdi tabii ki. Sıkıntı yok. bir sıfır öndeyiz, yani iyi bir skor değil. Yani fark atmamız gereken bir maç. Rize Lig'de kaçıncı onu bilmiyorum tabii ki ama yani bizim için önemli bir maçtı. Fark atamadıysak kötü. E, güvenim alsaydım. E, Hlozek'i hep oynatıyoruz ya. Hlozek oynasın. Fırsatçı olarak oynatacağım onu. Son dakikalarda belki bir gol buluruz Hlozek ile. Evet, hadi bakalım. Evet, dakika doksan. Hlozek çalımladı. N'Koudou. İyi bir şut gelmedi. Kontra atak. Umar Aminu. Mükemmel bir gol yedik. Ee, ya yapacak bir şey yok cidden ya. Son dakikada gol yenir mi ya? Allah'ım vallahi son dakikada gol yedik ya. Son dakikalarda. Bu bölüm biraz kötü geçiyor cidden. Çok kötü bir bölüm geçiyor. Yapacak bir şey yok. Sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, Bayern Münih maçına başlıyoruz. Süleyman Luş eksik e, sol bekte. O biraz kötü oldu çünkü özellikleri artmıştı. Daha demin gördüm. Ama kırmızı kart cezası vardı. Bu yüzden bu maç oynayamıyor. Zor bir maç bakalım.
Süleyman dışında eksiğimiz yok. Gayet iyi formumuz falan. Kondisyonumuz daha doğrusu. Formumuz çok iyi değil. N'Koudou. Zor bir maç olacak. Çok etkili bir takım. Hele şu Goretzka'yı görünce benim içim gidiyor ya. Çok iyi bir profil. Yani bu kadar iyi bir oyuncu olamaz ya. Abi bu yeşillere sayayım mı? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yeşil var ya. Abi on iki tane yeşil ne demek ya? Normal değil, normal değil. Ve sadece o değil. Lewandowski, Neuer, e, tecrübeli isimler olabilirler ama yani hala iyi profillere sahipler. Bizden çok daha iyi profillere sahipler. Evimizdeyiz. Bakalım bu maçı, ilk maçı almamız lazım. Avantajlı gitmek istiyorsak bu maçı almamız lazım. Abubakar yerde kaldı. Güzel bir yer. N'Koudou. Neden N'Koudou vuruyor? Talisca varken. Bizim daha çok şutumuz var ama hiç etkili bir hatamız yok öyle. Topun başına Hasic geçiyor. Ee, yine Talisca geçmiyor. O da enteresan. Hasic vurdu Neuer dönen topla Rosier. Valentin Rosier. Çok güzel be. Lan Hasic'e laf ediyorduk. Asist sayıldı Hasic'e, yemin ediyorum. Çok güzelsiniz ya. Çok güzelsiniz. Seneye bu takım çok daha iyi olacak, emin olun. Çünkü şu anda bile yani e, Bayern Münih'i yenebiliyorsak, daha doğrusu önüne geçebiliyorsak gerçekten iyi bir takım olduğumuzu kanıtlamışız demektir. Bir gol bulmamız lazım ya. Eğer önümüzdeki maç çok zor geçeceğini bildiğimiz halde bu maçta gol atamazsak çok kötü olacak. Şu yetmiş gibi bir gol daha bulalım. Hadi bakalım. Yo, onlar buldu. Aman Yusuf Kabadayı. Şöyle göstereyim onu da. Alman vatandaşı. Şimdi oyuncu değişikliğine gelelim. Abubakar'ı çıkartıp ben e, Gökhan Töre'yi almak istiyorum. Çünkü sağ kanada Hasic yerine onu çekecektim. Ama şöyle bir şey de düşündüm. E, Talisca şuraya çekip şöyle koyup şöyle ofansif oyun kurucu yapsak çok daha iyi olacaktır. E, Forvet'e de şöyle, nerede o? Hlozek'i alacağım. Onun dışında sol bekimiz yorgun, çıkarmak durumunda değiliz. Onu çıkaramayız. O kalacak. Talisca, Talisca kalsın. Dakika seksen seksen beş gibi iki değişiklik hakkımı da kullanacağım. Şu anlık biraz bekleteceğim.
Takımları biraz daha kötüleşti. Oyuncu değişikliği falan yaptılar. Ama hala etkili bir takım. Çünkü Leroy Sané, Alphonso Davies gibi oyuncuları var hala. Çok tehlikeli. Orta sahada Cuisance var. Ben çok beğeniyorum onu. Genç, potansiyelli bir isim. Gelişirse daha da iyi olabilir ama şans vermiyorlardır diye düşünüyorum. Dakika seksen oldu bakalım. Alaba güzel bir yer. Talisca sever Bayern Münih'i. Hadi bakalım. Tolisso kırmızı kart. Kırmızı kart çıktı be. Çok güzel. Bu vuruştan sonra oyuncu değişikliği yapacağım. Hemen durduralım bir oyuncu değişikliğimizi yapalım. Ee, şöyle N'Koudou çok iyi değildi bugün. Onu çıkaracağım. Yerine Güven Yalçın'ı alacağım sol kanada. Ve son olarak orta sahada e, Mensah'ı çıkartsak daha mantıklı olacak. Mensah'ı çıkartıp Dorukhan'ı alacağım. Dorukhan'ı da şöyle merkez orta saha olarak oynatacağım. Bir gol daha bulsak çok güzel olur. on kişiler be. Yüklensek mi? Yüklen oynayabiliriz bence. Şöyle genişlik değil pardon. Şöyle yüklen oynayacağız. Hadi be bir ver kaç yaparsın Talisca Abubakar'la. E biz yiyoruz. Yemeyelim. Yani on kişiler yemeyelim. Yemeyelim. Son dakikalar. Ee, bulamayacağız gibi. Ah be. Çok da yani gol yersek ağlarım ya yine. Of of of. Bitti. bir sıfır. Ya aslında fena bir skor değil ama deplasmana gideceğiz sonraki maçta. O biraz sıkıntı yaratacaktır. Rozier de maçın adamı olmuş bu arada. Güzel iki gol on asist. Bayağıdır asist yapmıyor o da. E, bu bölümde çok bir maç yapamadık. E, Kasımpaşa maçına doğru geçelim. Evet, Kasımpaşa maçına başladık arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Kalede Utku Yukoran eksik rakipte. E, Ramazan oynuyor. Biraz daha kötü bir kaleci. Biraz daha avantajlıyız ve biraz daha defansif çıktı rakip takım. Elimizden geldiğince fazla gol atmaya çalışacağız bu maçta. Bakalım. Umarım e, doğru hamleler yapabilirim bu maçta. Sangare. Güzel bir yer bu arada. Çok güzel bir yerde faul aldı Abubakar. Talisca atar mı atar ama biraz zor gözüküyor. E, yakın bir mesafe olduğu için pas attı. Keşke vursaydı. Gökhan'ın ortası Süleyman. Bu arada Süleyman'ın profilini göstermek istiyorum ben. Oyun duracaksa gösterelim.
Şöyle e, Süleyman Luş'un profili bu şekilde arkadaşlar. E, antrenmanda yoğun çalıştırarak bu hale getirdim. Çok iyi bir kanat bek oldu. Artık değişmez ismimiz olabilir diye düşünüyorum. Rozier. Önceki maçta ona benzer bir golü vardı. Rozier ortası Aboubakar. bir sıfır oldu. Orada Hasic dokundu mu onu anlamadım. Ama asist Rozier'de kaldı galiba. Kumson hızlı bir oyuncu. Dikkat edelim. İyi top sürüyor o da. Şöyle göstereyim profilini Kumson'un. Çok iyi bir profil bence Kasımpaşa için. Ee, yeni Trezeguet diyebiliriz. Hajradinovic de bayağı teknik bir oyuncu. Christensen ön direkte affetmez. Bir orta daha yine Christensen. Taş gibi ya. Taş gibi stoper, yemin ediyorum. İyi ki almışız Christensen'i. Şimdi oyuncu değişikliğine geldik. Ee, kimi alabiliriz oyuna? Gökhan Töre'yi bu maç ilk on bir oynattım. Ee, doğru bir hamle mi tartışılır ama kötü de oynamadı açıkçası. Bakalım bir devam edelim. Belki bir gol daha bulabiliriz bu kadroyla. Dakika yetmiş gibi de değişikliklerimizin çoğunu kullanırız. Biraz daha ofansif oynamaya başladılar gibi ama şöyle bir bakalım. Tarkan'ın profili gayet güzel. Düz bir profil ama gayet yeterli bir profil. Bizde bile iş yapabilir yani. Tarkan serbest. Çok güzel yerlerde faul alıyoruz ama bir türlü serbest vuruştan golü bulamadık. Talisca vurdu. Tam diyordum bulamıyoruz. Ee, cevabını Talisca verdi bana. Dakika yetmişte değişikliklerimize başlayacağız. Bakalım bir atak daha olur mu? Aman biz yemeyelim de. Gerisi önemli değil. Bence şimdi durduralım. yetmişi beklemeyelim hiç. Şimdi Aboubakar yorgun. Ön, önümüzdeki maç zor bir maç. O yüzden çıkaracağım onu. Komple forvete çekeceğim Hlozek'i. Daha sonra başka ne değişikliği yapabilirim? Gökhan Töre'yi çıkartıp şöyle N'Koudou değil de Güven'i alabiliriz. Topa sahip olmada rakip daha üstün ama e, skor anlamında biz daha iyiyiz. O topa sahip olma olayı bir türlü bizde kalmıyor. Çünkü tiki taka tarzı futbol oynamıyorum. Bu arada bir sakatlık. Umarım uzun bir sakatlığı falan yoktur. Şöyle kondisyonu yani sıfıra düşse yeter yani. Başka bir şey istemiyorum. Umarım sakatlığı yoktur.
Önemli bir oyuncu Rosier'e bakalım. Umarım sakatlığı yoktur ya. Şu sakatlıklar zaten oyunu bitiren şeyler. İnsanın oyundaki hevesini alıyor cidden ya şu sakatlıklar. Evet, son saniyeler bakalım ne olacak. Geride pas yapıyoruz. Pablo Mari'de top bitti. Maç bitti daha doğrusu. Güzel bir maç geçirdik. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Yani çok skorer bir bölüm geçirmedik arkadaşlar, farkındayım. Ama fena da bir bölüm değildi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz kariyer videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.